Arkadaşlar bir gün Zeynep'e büyük bir pusat kuracağız. Annem uyuyor. Yüzünü Pikachu'ya benzetelim. Bakayım benzedi mi? Evet benzedi. Şimdi yatağa bantlayalım onu. Evet, Zeynep'e büyük bir pusat kuracağız.
Dur lan şerefsiz. Ne yapıyorsun? Annemi neden bantladın yatağa? Hemen çözeyim bunları.
Anne uyan. Zeynep seni Pikachu'ya benzetip yatağa bantladı. Onu cezalandır.
Lan ne oluyor? Zeynep ne yapıyorsun burada?
Anne, ben bir şey yapmıyorum ya. Abim pusat kurdu. Abim yaptı aslında. Şu kulaklarını kapatayım da. Anne uyu sen. Koşayım hemen. Ana yakaladı beni.
Şu kapıyı kapatayım da rahatça dövsün anne.
Lan Zeynep nereye gidiyorsun? Gel seninle işim bitmedi henüz.
Zeynep ne yapıyor burada gerizekalı? Galiba bana tuzak kuracak. Evet, onu doldurdu. Şimdi onu kendi tuzağıyla mahvedeceğim. Şuradaki şaka bardağıyla korkutayım. Ne oldu lan Zeynep? Tuzağın başına mı kalktı? Adam ol yoksa bak bu rujla döverim seni.
Ver lan rujumu hemen. Bu benim en sevdiğim ruj.
Anne bak, Zeynep her yeri un etti ve şimdi rujla boyayacak. Bak Zeynep'le konuş anne.
Ya anne, sen miydin bu telefonda? Ben şaka yapıyor zannettim.
Lan Zeynep eve gelene kadar her yeri tertemiz et. Yoksa seni mahvederim.
Koş koş abi, annem gelene kadar buraları temizlemem lazım.
Ne oldu lan Zeynep? Kıpkırmızı olmuşsun.
Şerefsiz abi, senin yüzünden oldu bu. Annem şimdi beni dövmeye götürüyor. Arkadaşlar, videomu beğenip kanalıma abone olun. Yorumlara yazın. Hepsini abim yaptı.